Yemek kokan mis gibi bir bölüme siparişim nasıl geldi? Hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatih. Nasılsınız? Tarık Bey, siz nasılsınız sayın yönetmenim?
Çay içiyordum, tam ağzımda yakaladın. Bakma çayıma, vermeyeceğim sana. İyiyim. Sen nasılsın Fatih'ciğim?
Teşekkürler. Bugün toksun belli ki. Çay içecek kadar keyif yaptıysan.
Evet ama rahatsızım. Boğazlarım ağrıyor.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
İnşallah daha iyi olursun.
İnşallah.
Sen bugün hasta olduğun için bana da çok sataşamazsın diye düşünüyorum.
Yani bilmiyorum. Onun için yanımda Gökberk'i getirdim. Benim söyleyeceklerimi yazılı olarak o çalıştı.
Evet, zaten yani bu yayından önce zaten ikili ikili bana giydirip giydirip duruyordunuz. Keyfiniz yerinizde. Allah devam ettirsin.
Gıcır. Gıcır.
Tam bir seneye geçti biz bu yayınlara başlayalı. 2019 Kasım'daydı yanılmıyorsam. İlk karar verdiğimiz zaman.
İlk çekim mi?
Yok, ilk karar verdiğimiz zaman. Yani sen de benim ilk...
Yok, benim karar verip sana ilk söylediğim zaman.
Evet, senin karar verip bana ilk söylediğin zaman Kasım'dı. Yanlış mı hatırlıyorum?
Evet.
Ocak 1'de de çekime başlamıştık. Pandemi girdi diye yayınlayamadık. 6 aydır da videoları düzenli olarak koyuyoruz. Doğru mudur?
Evet.
Ve ilk videomuzda McDonald's'la başlamıştık.
Evet.
O kadar zaman geçti. Hiç daha McDonald's yemedim.
Evet.
O yüzden dedik ki madem Whopper'ı çektik, niye Big Mac çekmiyoruz?
Evet.
O zaman sıradaki videomuz McDonald's'tan Big Mac.
Gelsin.
Gelsin mi?
Gelsin dedim. Benim lafımın üstüne bir tane daha laf mı koyacaksın?
İlla ki diyorsun ki postamı koyarım. Ya kendi şirketimi kuracağım arkadaş. Bu nedir ya? <laughs> Kendi prodüksiyonumu yapacağım.
<laughs>
O zaman Big Mac gelsin.
Gelsin.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Big Mac de geldi. Biz neden acaba ilk videoyu Big Mac olarak çekmedik? Onu da çok merak ediyorum.
Çünkü Big Mac pahalıydı Fatih o zaman. <laughs> Kampanyalı menü vardı, onu sipariş verdim.
Hatta sen o ilk videoyu koymayı da düşünmüyordun.
Evet, zaten videonun başına bakılırsa hani testing testing diye aslında bir müzik de koymuştum.
Orada ne eleştiriler yedik ya. Orada eleştiri yapan bir arkadaş kadın istiyorum dedi ya, ben burada peruk taktım ya. Kimse onu kalkıp değerlendirmiyor. Kimse hakkımı vermiyor.
Evet, evet.
Hatta bir arkadaş peruk takmazsan adam değilsin dedi. Taktım. Nerede o arkadaş? Burada o kadar peruk taktım durdum. Helal olsun niye demiyorsun? Takmazsan adam değilsin diyorsun. Niye adam?
Tamam, ben seni anladım Fatih. Sen yine tamam, her zamanki halin yani.
Çok sinirlendim, konuşamıyorum ben.
Ben sana şimdi bir yükleme yapacağım. <laughs> Yükledim sana.
Oh, kendime geldim. Ne yükledin lan bana?
<laughs> Paketimiz kaç dakikada geldi?
Paketimiz 15 dakikada geldi. Zaten McDonald's'ın bu şubesi bize bayağı bir yakındı.
İlk siparişimiz kaç dakikada geldi?
İlk siparişimiz daha kısa sürede geldi. 8 dakikada geldi.
Kaç dakikada geldi?
8.
Aferin. İlkini unutmuyorsun.
İlkler unutulmaz.
Şaka, çılgın.
Ve bu menünün fiyatı 31.50 lira. Karşılaştırma yapacak olursak Burger King'de Whopper 32.50 idi. Bu 31.50 lira. 1 lira daha ucuz. Peki 1 lira ucuz olması acaba lezzetiyle alakalı bir farklılık yaratıyor mu? Şimdi ona bakacağız. Ben paketi açıyorum.
Aç bakalım. Ama McDonald's'ın bir kalitesi var ama be. Yani kese kağıtlarından mest etti şu an beni.
Aynen, çok güzel, tatlı. Yani adamlar kolayı buraya ayrı bir yere koymuşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Hadi yine iyisin. Bugün 500 ml'lik kola geldi.
Ama bir şey eksik koymuşlar. Pipet yok.
Aa!
McDonald's gibisi yok.
Çok şükür bugün de başkası adına utandık.com.
Aa, pipet varmış ya.
Ön yargıların konuşacaksa ben susacağım.
Ya normalde insan kalkar onu oraya koyar. Ne bileyim oraya koyacaklarını.
Sen insan mısın?
Değilim.
Daha ne o zaman?
Bana insan diyenin gözü çıksın dermiş.
Açma hemen. Ayı. Açma.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sayın yönetmenim gene beni düşünmüş. 2 tane mayonez istemiş. Görmüş olduğunuz gibi ekmek çok daha güzel gözüküyor.
Tatlış böyle var ya, böyle bir pofudukluk gözüküyor, böyle bir hissiyat oluştu.
Aynen öyle, yani aç olanı daha acıktırır, tok olanı da acıktırır. Her türlü acıktırır.
Ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim.
İsrafsın. Yeminle israfsın.
Ben her türlü yemek yerim. Ben burada günde kaç öğün yemek yiyorum ya. Görmüş olduğunuz gibi burada domates yok. Sadece marul var. Sos var. Köfte gayet güzel duruyor ve ekmek de çok güzel duruyor ya.
Evet, çok güzel, çok kaliteli duruyor gerçekten. McDonald's galiba biraz geliştirmiş kendisini.
Aynen öyle. Ya da siz hani biz çekim için yapacağız falan deyip not mu düştünüz? Hani güzel göndersinler diye.
Ya belki burayı stüdyonun adresini görünce belki derli topladılar. Normal 8 dakikada geliyordu ya bu sipariş.
15 dakikada gönderdik bari adam gibi bir şey gönderelim mi dediler. Ama bence ben bayağı beğendim.
Yani bilmiyorum.
Bence gayet güzel. Kokusu da çok güzel ya. Bu da McDonald's'ın amiral gemisi diyelim.
Tabii. Olmazsa olmazı yani. Onun ilk akla gelen böyle Old Bull Gold'u.
Geçen burger'ın altında bir arkadaşımız içinde olması gereken malzemeleri yazmıştı. Gördünüz mü?
Ya helal olsun, tebrik ediyorum onu.
Ona çok teşekkür ediyorum burada.
Ona bir selam çak şimdi buradan.
Buradan
Selam yetmez, bir öpücük gönder ona.
sana sevgiler, saygılar, öpücükler. Hakikaten içinde olması gereken malzemeleri yazmışlar. Ama ben demiştim zaten belli bir standardı var mıdır diye sormuştum.
Evet.
Demek ki belli bir standardı varmış.
Varmış. Hamburgerini tersten yer misin? Dökülmesin. Instagram'dan öğrendiklerimi sana uyguluyorum burada.
Bu arada altında üstünde bunun tabii şey var, köfte var.
Altında cheddar peyniri var.
Cheddar peyniri var.
Ama çift köfte var.
Et var, aynı çift köfte var. Mesela burger'da tek köfte vardı.
Öyle. McDonald's kalitesi.
Ve 31.50 lira.
Patatesler çok güzel gözüküyor biliyor musun?
Ritüelimizi yapalım mı?
Salak şey. Hadi ver bakalım. Hasta hasta beni yine yoracaksın. Soğumuş. İncinmişsin dedi patatesler bana.
Ama Tuzu muzu gayet yerinde. Ve ben bir şey diyeyim mi?
Tuzu güzel.
Şu haliyle soğuk soğuk da yenir yani.
Yenir.
Böyle şey değil, sert değil.
Sana boş mezar göstersek sen boş mezara da girersin. Orası ayrı da.
Şu sıralar girmem.
Ama hani giy, kalite.
Yani
Antalyalı Mami'nin dediği gibi kalite.
bence de çok kaliteli bir şey.
Sen bir daha şive yapmaya çalışma. Başta çıkarttığınla sonda çıkarttığın arasında fark var. Başta Diyarbakırlı, sondaki İtalyan gibi.
Oradan oraya bir göç yapıyorum. Daha ne istiyorsun?
Evet. Güzel.
Kalite. Arkadaşlar ben şimdi bunları beğendim. Ve bir dünya peçete göndermişler.
Seni unutmadım, iki tane mayonez sipariş verdim.
Aynen mayonez. Mayonezler artık standart, o yüzden hani hiç ciddiye bile almıyorum.
Evet, tatmıyoruz, tatmıyoruz evet.
Tatmıyorum onları. Bazı patatesler var yenmiyor.
Yersin, evet doğru.
Kayış gibi oluyor falan. Bunlarda hiç öyle bir şey olmamış. Kola soğuk gayet güzel. Ben cheddar peynirli çift köfteli Big Mac'i sevdim. Onu çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Ama Whopper'a nazaranla bu menü biraz daha bana kaliteli geldi. Dolu dolu geldi. En azından böyle iki tane köfte olması bence çok iyi hissettirdi.
Abi kesinlikle öyle. Yani demek ki fiyatla alakalı yani 35-40 lira yapmasına da gerek yokmuş. Yani şeyin köftesi de çok kalın bir köfte değildi. Burger'ın köftesi de çok kalın bir köfte değildi.
Evet kesinlikle. Ama bir de paketi çok iyi böyle. Hani gerçekten hepsi ayrı ayrı pakette. Bir de onların hepsi bir ayrı bir kese kağıdına geldi.
İlk bölümde de söylemiştim. Yani bu paketlerin kapalı gelmiş olması işte benim yemeğimi kim kıtladığının önüne geçiyor. Ben zamanında böyle yerlerde çalıştığım için biliyorum yani arıyorlar müşteri hizmetleri, benim kolam içilmiş, patatesimden kıtlanmış filan diyenler oldu zamanında.
Evet. Evet derler.
En azından bu şekilde bunu derler ya ne sistemler var.
Yapmasa da yaptı derler. Derler derler.
İnsanlar bunları paketlerken restoranlarda kamera sistemiyle izliyor adamlar.
Şaka yapıyorsun.
Diyelim bu sipariş 16.15'te hazırlandı ya da 16.15'te geldi.
Oha.
Hemen izliyorlar kameralarda 16.15'te bunu kim yapmış, nasıl yapmış izliyorlar kamerayla.
Vay be, demek ki böyle hamburger çetesi bile var yani. Kıtlayan bir çete.
Yani en azından bizden çıktığında sağlam çıkmış diyorlar.
Ha, yolda belki başına bir şey gelmiş.
Yolda olana karışmıyorsun. Ama böyle kapattığın zaman da yolda da bir şey gelmesini engellemiş oluyorsun ya.
Öyle mi diyorsun?
Bence öyle. Bence güvenlik bu konuda McDonald's daha iyi.
Ben güveniyorum bu noktada. O zaman Fatih bir bana bak, gözlerini aç, gözlerini pörtlet. Sofrayı temizledim. Fatih, puanlamaya geçiyoruz. Hakkaniyetli bir puan vermeni istiyorum senin.
Tamam, o zaman ben hakkaniyetli puanımı vereceğim. Aksini düşünen varsa altına yorum yazsın. Hakkaniyetli ya da değildi diye. Onun üzerine bir bakalım.
Evet. Puan verme ritüelini bir standarda oturtmak istiyorum. Bir formül yapmak istiyorum. Fatih Metre adında bir formül üreteceğim.
Fatih Metre.
Evet.
İyi, hadi hayırlısı bakalım. Gene kafa Excel tutuyorsunuz.
Excel tutuyoruz. Evet.
Kime ne vermişim diye.
Evet.
Hayırlısı olsun. Bizim bir korkumuz yok. Ne verdiysek arkasındayız.
Belli, belli. Geçen Popeyes'te gördük. Eski şirketinde yapıştır gittin. Hep Tap Gıda'dan yapalım diyorsun. Bilmiyorum. Hayırdır, ne işin var oralarda? Kime yaranmaya çalışıyorsun?
Ya sponsorluk alırsak?
Fatih, puanlamaya geçiyoruz.
Buyurun.
Hıza kaç puan veriyorsun?
15 dakikada gelen hızla 10 üzerinden 10 puan veririm.
Aferin sana. Peki servise ne diyorsun?
Şimdi servis konusu hakkında da düşünüyorum hakkaniyetli olmak için.
Yoksa bir an gözüne sözleşme mi geldi? <laughs>
10 verecektim, sözleşme geldi, direkt böyle durdum. <laughs> Ya şimdi benim belli bir standartlarım var biliyorsun. Ben kürdan olmamasına gayet takık birisiyim. Peçeteye, ıslak mendile takık birisiyim. Şimdi ıslak mendili yok, kürdan yok. Hani kürdan bu serilerin hiçbirisinde yok ama en azından bir ıslak mendil gelseydi güzel olurdu. Poşetleme çok güzel. 10 üzerinden 10'luk bir poşetlemesi var ama ıslak mendil olmamasından kaynaklı vereceğim puan 9 olur. 9, 9,5 arası gider gelirim.
Git gel bakalım nereye gidip geleceksin. Allah gidip getirtmesin inşallah.
Amin inşallah cümlemizi.
Peki Fatih, lezzet?
Abi lezzet bence 10 numaraydı ya. Yani patatesler soğuk olmasına rağmen gayet güzeldi. Ki soğuk olması bizle alakalı bir durum. Yani 15 dakikada geldi ama bizim buraya kurulmamız etmemiz uzun sürdü.
Hı. Neden acaba?
Ya trafikle beni almış olduğun Vito arıza yapmış.
Arıza mı yaptı?
Arıza yapmış Vito, yolda kaldım.
Hangisi?
Siyah olan.
Siyah mı?
12.
Oğlum plakayı ne söylüyorsun? Manyak mısın lan? Daha taksiti bitmedi oğlum ya.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Daha taksiti bitmedi, ifşalamasın bizi ya. Lezzet.
Lezzet 10 üzerinden şu an McDonalds'ın bu menüsüne 10 veriyorum.
Ya ama bak Fatih, eğer bunu 10 veriyorsan kaliteli yediğimiz lahmacunlar ve yiyebileceğimiz günaydındakilere de vereceğin 10 üzerinden 10 hakkaniyetli olur mu?
Şimdi bu konuyu tartışalım bence.
Bana bunu anlat. Tartışalım. 4 dakikam var.
Bu konuyu programdan önce Gökberk'le de konuşuyorduk. Şimdi ben McDonalds'tan bir beklentim var mı? Yani hamburgeri gayet güzel olacak. Yani yediğim zaman lezzetli olacak. Ben bunun tadını alacağım. Benim kıstasım McDonalds'tan aldığım yiyeceğin performansı. Beğeniyor muyum? Beğeniyorum. Çok mu güzel? Çok güzel. O zaman niye 10 vermeyeyim?
Sence?
Ben niye? Zaten ben kendime göre değerlendiriyorum. Kaldı ki ben niye McDonalds'taki etle Nusret'i karşılaştırayım ki?
Evet. Karşılaştırma zaten. Sen kim köpek?
Hey, ben hayatımda zaten Nusret yemedim. O ayrı bir konu da. Hiç hayvanlıktan çıkamıyorum ya.
Bir havla bakayım.
Miau.
Havla dedim ya.
Başka hayvan.
Eğlendiriyorsun beni Fatih.
Teşekkür ederim ama yani benim o yüzden kıstasım restoran bazlı, marka bazlı. Ben almış olduğum menüyü beğendim mi? Beğendim. Yemesini tavsiye ediyor muyum? Ediyorum. Gerisine karışmam aga.
Öyle mi diyorsun?
Aynen öyle.
Neyse, bu da bizim duruşumuz.
Aynen öyle.
Fark edersen soluksuz anlatmanı istedim.
Soluksuz anlattım. Bir sonraki videoda görüşene kadar videoyu beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Ve yorumda yazarsanız çok sevinirim. En azından sormuş olduğum soruların cevaplarını alayım. Bir sonraki videoda kendinize, bir sonraki...
İnanıyorum konuşacaksın oğlum. Seni bu programda konuşturacağım. Sana kitap alıyorum lan. Geçen hatta Kral Şakir'in 8'li eğitim seti çıktı.
Aa, çok severim.
<laughs> 5 ile 7 yaş arasında. Sen ondan başlamalısın bence okumayı böyle geliştirmen için, cümlelerini iyi bir şekilde kurabilmen için. Ondan alacağım sana.
Fişleri atlıyor muyuz?
Ne? Tabii canım.
Fişleri Ali tut.
Ya biraz böyle potansiyel gördüm sende. Bir endir bakayım kafayı. Ay maşallah. Günüm aydınlandı.
Kaldırdım.
Bu kalkmış hali miydi? Pardon, görmedim. Fark etmedim. Aynı ışığı yansıttığı için.
8. kez programı kapatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bay bay.
Neden 8? 8'li eğitim seti dedim değil mi? <laughs> Bu arada çok güzelmiş. Yeğenimi alacağım. 6'ya gidiyor.
Bunları da atın. Bunları da montaj. Bunları da ben istemiyorum. Bunları da montajda atın.